Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yazım kuralları ile ilgili kurallarımızı, konularımızı devam ettireceğiz. Ben daha önceki dersimizde size ses olaylarına uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışlarının yanı sıra büyük harflerin özellikle, tabii tamamını değil belki ama size problem yaşatabileceğini düşündüğüm yerlerde nerelerde büyük harf kullanmanız gerektiğini anlatmıştım. Şimdi yazım kurallarımıza devam ediyorum. Üçüncü maddemiz olarak size tarihlerin yazımından bahsedeceğim arkadaşlar. Tarihlerin yazımında nelere dikkat etmeniz gerekiyor veya bu yazım kuralı ile ilgili sorular karşınıza nasıl getiriliyor? Şimdi bunların detayına girelim. Öncelikle bir kuralımız, ana kuralımız var. Yanında tarihi olan ay ve gün adlarını alıyorsunuz. Yanında tarih verdiğim ay ve gün adları nasıl yazılır diyeceksiniz arkadaşlar. Büyük harfle yazılır diyeceksiniz. O zaman biz yanında tarih var mı yok muya çok dikkat ediyoruz. Yanında tarih vermezsem küçülteceğim çünkü. Mesela diyorum ki ben 13 Şubat Salı günü doğmuşum diye bir cümle yazsam. Bu cümle içerisinde benim vermiş olduğum Şubat'ın Ş'siyle Salı'nın S'sini büyük harfle yazmam doğru mudur? Doğrudur. Neden? Çünkü ben burada size tarih verdim. Yani 13 tarihini verdiğim sürece Şubat'ın Ş'si ve Salı'nın S'sini büyük yazacaksınız. Peki şöyle deseydim, ben Şubat'ın 13'ünde doğmuşum deseydim, bu sefer yazımda bir yanlışlık var mıdır? Yani Şubat'ın Ş'sini büyük yazmam, Şubat'ın 13'ünde hatta Salı günü deseydim, yine böyle yazsaydım, burada yazım yanlışı yaptım mı deseydim, hayır, yine yoktur. Çünkü bu 13'ün ismin önünde ya da arkasında olmasının bir önemi yok. Sadece 13'ün var olmasının önemi var. Dolayısıyla tarih verdiğim sürece ismin ister önünde olsun ister ismin arkasında hiç fark etmez. Büyük harfle yazılır ay ve gün adları. Bu arada bir şey dikkatinizi çekmiştir. Özel isimlere gelen ya da özel isim görevini üstlendirdiklerimize gelen ekleri de kesme işaretiyle ayırıyorum. Yani özel olduğu için büyük harfle yazıyorum ve özel olduğu için de eklerini kesmeyle ayırıyorum. Peki tarihlere getirdiğimiz ekleri nasıl yazacağız? Bu arada ekler ses olayına uymak zorundadır. Bu ekler ses olayına uymazsa da yazım yanlışı sayılır. Mesela ben ses olayına uydurmaya çalışayım. Mesela 13'ten ya da 13'ten demeyelim, 1995'ten sonra şeklinde getirdiğinizde bu tarihe getirdiğiniz ek buradaki 5 kelimesindeki sert sessize karşılık geldiği için artık dendan değil tentan şeklinde yazılmak zorundadır. Yani ünsüzün sertleşmesi o ses olayına da uyması gerekiyor. Aksi takdirde yine ne sayacaksınız? Yazım yanlışı sayacaksınız. Tarih yazımlarında dikkatli olmanız gereken yanında tarih verdiğim sürece büyük harfle yazılma kuralı. Şimdi dördüncü maddemize geçiyorum. Sayıların yazımından bahsediyorum arkadaşlar. Sayıları yazarken ne yapacaksınız? Diyelim ki ben bir sayı yazacağım ama bunun birden fazla hanesi var. Peki birden fazla hanesi olan sayıyı yazarken ne yapıyorum? Önce şu kuralı unutmuyorum. Birden fazla hanesi olan sayılar, birden fazla hanesi olan sayılar yazıyla yazılırsa, tabii buraya dikkat ediyoruz. Yazıyla yazılırsa her haneyi nasıl yazmanız gerekir arkadaşlar? Her hane ayrı yazılır. Aksi takdirde ne sayacaksınız? Yazım yanlışı sayacaksınız. Bakın ben size bir sınav sorusu göstereyim. Mesela demiş ki yaş 35, yolun yarısı eder derken şöyle yazmış. 35'i böyle yazmış. Peki buradaki 35'te bir yazım yanlışı var mı diye baktığımızda her haneyi ayırmak gerekiyordu. Dolayısıyla yazım yanlışı yapıldığı kuralını da unutmuyorsunuz. Peki ben diyelim ki birleşik yazıldığı bir yer gördüm. Aslında bir istisnamız var. Ama o istisna size soru olarak gelmeyeceği için sadece sözlü yazacağım, söyleyeceğim. Arkadaşlar hani bu çekler ve senetler vardır. Yani herhangi bir şekilde araya harfler sıkıştırılmasın ya da bir yanlışlığa mahal verilmesin düşüncesiyle biz çek ve senetlerle ilgili tabii ki karşımıza soru görmeyeceğimiz için onların bileşik yazılmasında da bu arada bir yazım yanlışlığı yapıldığı anlamına gelmesin. Şimdi gelelim sayıların yazımında ikinci kuralımıza. Yine gelen eklerinizi nasıl yazmanız gerekir? Bir sayıya ek getirmek istediğinizde gelen ekler kesmeyle ayrılır arkadaşlar. Mesela ben size 7'den 70'e şeklinde bir ifadede bulunsam. Yani burada kullanmış olduğum 7'den 70'e ifadelerindeki ekler kesme işaretiyle ayrılmak zorundadır. Yani sayılara, rakamlara getirilen ekleri kesmeyle ayırmak gerekecektir. Peki yine sayılara, rakamlara getirilen ekleri biraz evvel aslında ses olayına uyar ifadesiyle de vermiştim. Burada da geçerli bu. Orada tarih verdim. Şimdi bir sayı versem de aynı şeyi söyleyecektim. 3, 4, 5. Eğer ben bunlardan biriyle bitiriyorsam arkasından gelen D'leri, D'leri T veya T'ne çevirmek zorunda kalırım. 3, 4 ve 5 sert sessizle bitiyor çünkü. Sert sessizden sonra gelen yumuşak sessizler hatırlayacaksınız ünsüz benzeşmesi kuralı gereği sertleşmek zorunda kalıyordu. Aynı özelliği yine tıpkı tarihlere getirdiğimiz gibi sayıları da getirmeniz gerektiğini unutmuyorsunuz. Şimdi sayılara gelen bir ekimiz var bizim. Bu ek ıncı, veya inci eki adıyla adlandırdığımız, yani hatırlarsınız sıfatlarda görmüştük, sıra sayı sıfatı demiştik bu eklere. Bu ekler nasıl getirilebilir sayılara? Mesela 5 kelimesini alalım. Önce isterseniz bunun üzerinden değerlendirelim. Bir de 7'yi alalım, bunun üzerinden değerlendirelim. Şimdi nasıl yazacağım? 5. şeklinde yazıyla yazmamda bir mahsur yoktur. 5. diyerek ona nokta koyarak yazmamda da bir yanlışlık yoktur. 5 yazdıktan sonra inci ekini kesme işaretiyle ayırarak yazmamda da bir yanlışlık yoktur. 7'ye gelince bunu yazarken yine yazıyla 7. şeklinde yazabilirsiniz. 7. şeklinde yazabilirsiniz veya 7. şeklinde yazabilirsiniz. Ama burada bir şey dikkatimizi çekecek. O da şu. 5. derken bu sözcük ünsüzle bittiği için incinin i'si kaldığı halde 7. derken bu sözcük ünlüyle bittiği için incinin i'sini kullanmayacaksınız. Çoğu zaman bu çok küçük bir ayrıntı olarak geliyor. Hatta bize sınav sorusunda da şöyle getiriliyor. Ve diyor ki hangisinde yazım yanlışı vardır? Tabii ilk etapta oradaki 7'yi telaffuz ederken i'si var. Ben de buradaki i'yi atacağım şeklinde düşünmüyorsunuz. Dolayısıyla hani ha inci ha nc şeklinde düşünerek yaklaşıyorsunuz ama orada küçücük bir i yazım yanlışının gerekçesini oluşturacaktır. Onun için lütfen dikkat edelim. Yani sayıları yazarken en azından ıncı ince ekini yazarken bu kuralı da aklımızdan çıkarmıyoruz. Şimdi sayıların yazımı ile ilgili değerlendirmelerimizden sonra geliyorum arkadaşlar 5. maddemize, kısaltmaların yazımı diyorum. Kısaltmaları nasıl yazacaksınız? Hangi kurallar çerçevesinde oluşturmak gerekiyor? Şimdi bunu bir gözden geçirelim. Öncelikle Türkçe'de tek bir kısaltma yok. O yüzden size tek bir kısaltma üzerinden kurallar vermeyeceğim. Türkçe'de iki tür kısaltma vardır ve ben bu iki tür kısaltma üzerinden kurallarımızı oluşturacağım. Şimdi o kısaltmaları bir sınıflayalım öncelikle. Bunlardan birincisi arkadaşlar, sözcüklerin baş harfleri alınarak yapılan kısaltmalar. Sözcüklerin baş harfleriyle yapacağız. Ben size kuralları yazarken kitabi cümleler kullanmamaya gayret ediyorum. Yani sizin anlayabileceğiniz hale getirip daha yöresel, daha halk dili şekliyle veriyorum. Normalde böyle ifade edilmiyor ama sözcüklerin baş harfi, siz zaten kodlarken de böyle kodluyorsunuz. Onun için böyle bir ifade kullandım. Sözcüklerin baş harfleriyle yapılanlar diyeyim. Ardından ikincisine geçiyorum. Sözcük içi kısaltma adıyla adlandırdığımız ikinci kısaltma.
Yani biz iki tür kısaltma kullanırız. Ya o sözcüklerin baş harfini alırız ya da sözcüğün içinden bazı harfler alırız. Şimdi mesela TYT bu sözcüklerin baş harfleri alınarak yapılan kısaltmaya bir örnektir. Temel yeterlik testi şeklinde olan sözcüğün kısaltması çünkü. Ya da yüksek öğretim sınavı ya da YKS gibi den çoğaltabilirsiniz. Sözcüklerin baş harfini aldım. Peki sözcük içi kısaltma derken neyi kastettim? Doktor örneğinde olduğu gibi DR yani bazı harfleri alırsınız, nokta kullanırsınız. Veya profesör derken olduğu gibi bazı harfleri alırsınız ve nokta kullanırsınız. Buna da ne diyeceğim? Sözcük içi kısaltma diyeceğim. Şimdi bunların neler olduğunu bir gözünüzün önünde canlandırın diye örneklendirdim. Gelelim bunların yazımına. Bunların yazım kurallarında bir, sözcüklerin baş harflerini alarak yaptığım kısaltmalarda araya nokta gelmez arkadaşlar. Eğer nokta getirirseniz o zaman yazım yanlış olur. Yani ben size Türkiye Büyük Millet Meclisi yazarken nokta kullanmayacağım. Ya da ben size AYT yazarken nokta kullanmayacağım. Ama TC yazarken nokta kullanacağım. Bu istisnai bir durumdur. Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltmasında nokta vardır. Belki güvenlik gerekçesiyle, belki başka bir kısaltmayla karışmasın düşüncesiyle yapılmıştır ama TC'de nokta olduğunu da unutmayalım. Peki şimdi buraya gelelim. Bunda nokta yoktu. Ama sözcük içi kısaltmalarda ne kullanabilirsiniz artık arkadaşlar? Nokta kullanılır diyeceğiz. Ki kullandım farkındaysanız. Doktorun D'sin DR derken ya da üniversite derken ne yapıyorsunuz bu durumda da? Nokta işaretini kullandık ya da kullanabiliriz diyoruz. Şimdi ikinci kurala geçelim. Ben sözcüklerin baş harfleriyle yaptığım kısaltmalarda eğer bir ek getiriyorsam gelen ekleri ne yapmam gerekiyor? Gelen ekler 1. Kısa hale göre gelir. Kısa hale göredir. 2. Kesme işaretiyle ayrılır. Kesme ile ayrılır. Ne demek istedim? Mesela ben desem ki Avrupa Birliği'ne gireceğiz mi? AB'ye gireceğiz mi yazmam gerekiyor. Avrupa Birliği'ne şeklinde yazarsam çünkü açılıma göre getirmiş olurum. Yani kısa hale göre değil, açılıma göre gelmesi ya da o uzun haline göre değerlendirilmesini yapmak demektir. Bu da benim anlatmak istediğim yargıyı bozar. Ama gelen eki ne yaptım? Kesmeyle ayırdım. Veya başka örnek verelim. Mesela diyorum ki Amerika Birleşik Devletleri'ne şeklinde bir ifade kullandım mı? Yoksa ABD'ye mi demeliydim? Yine kesme kullandım ama olması gereken hali tabii ki açılıma göre değil, kısa hale göredir diyorsunuz.
Peki gelelim sözcük içi kısaltmalara gelen eklere. Yani buradaki gelen ekleri nasıl yazacaksınız? Öncelikle arkadaşlar buradaki gelen ekler verdiğim diğer kuraldan çok farklı. Yani okunuşa göredir. Kısa hale göre değil. Yani ben o sözcüğü tamamen okuyacağım, oraya göre ek getireceğim. O zaman şöyle söylüyoruz. Sözcüğün okunuşuna göredir. Bu kuralımızı unutmayalım. Sonra devam ediyorum. Sadece bu da değil. Artı kesme ile ne yapılmaz arkadaşlar? Ayrılmaz. Tamamen birbirine zıt, farkında mısınız? Birinde nokta yok, birinde nokta var. Birisi kısa hale göre, biri okunuşa göre. Birisi kesmeyle ayrılıyor, diğeri kesmeyle ayrılmıyor. Birbirinin zıttı iki aslında yargıdan bahsediyorum. Mesela ben 19. yüzyılda şeklinde bir ifade versem. Nasıl yazdım gördünüz mü? Burada bu arada yüzyıl sözcüklerin baş harfi alınarak yapılmış gibi görünebilir YY olduğu için ama yüzyıl birleşik bir sözcüktür. O yüzden sözcüklerin baş harfi alınarak yapılana örnek olmaz. Yine sözcük içi kısaltmaya örnektir. Yapmanız gereken sadece burada yüzyıl kelimesinin sözcük içi kısaltma olduğunu unutmuyorsunuz. Buraya getirmiş olduğum nokta doğru. Artı kesme işareti kullanırsam yanlıştır. Çünkü sözcük içi kısaltmalarda nokta kullanılır ama kesme işareti de kullanılmaz diyeceğiz. Şimdi bu değerlendirmelerimizle kısaltmaların yazımı ile ilgili incelemelerimizi de bitirdik. Geliyoruz bir başka yazımımıza, 6. maddemize geçeceğim. Tabii bu arada bu anlattığım özellikler en çok soru getirenlerdi. Şu ana kadar size benim vermiş olduklarımın hepsi en fazla karşınızda sorularda göreceklerinizdi. Onun için bu bölümleri çok daha dikkatli dinlemenizi ve anlamanızı istiyorum. Bunlarla ilgili pratikleri arttırmanızı istiyorum. Bundan sonraki anlatacaklarımdan da tabii ki de sorular geliyor ama öncelikli tuttuğu, özellikle son yıllarda çok fazla soru getirdiği bölümler arasında bu anlattıklarım ağırlıkta, dikkatli olalım. Şimdi 6. maddemiz arkadaşlar, mi'nin yazımından bahsedeceğim size. Türkçe'de kaç tür mi var? Bu mi'leri yazarken nelere dikkat etmenizi isteyeceğim. Bu dikkat etmenizi istediğim alanlar içerisinde problem yaşayacaklarınız en ağırlıkta hangileridir? Şimdi onlara bakalım. Öncelikle Türkçedeki mi'leri değerlendirelim. Ben anlama göre gideceğim. Bunlardan birincisi soru eki göreviyle kullandığım mi. Nasıl yazmam gerekiyor arkadaşlar? Ayrı. Mesela anlaşıldı mı şeklinde bir ifadede bulunuyorum. Burada kullanmış olduğum ifadede olduğu gibi. Şimdi ikinciye geçiyorum.
Pekiştirme göreviyle kullanmış olduğum pekiştirme anlamlı bir mi vardır ki bu da ayrı yazılır. Mesela güzel mi güzel şeklinde bir örnekte olduğu gibi. Yani çok güzel anlamını verebilmek için orada mi ile ne yapıyorum ben? Kuvvetlendirme anlamı katıyorum, pekiştirme anlamı katıyorum ve bu şekilde yazmam gerekiyor. Sonra ben size zaman anlamı katan bir mi de kullanabilirim. Bu da ayrı yazılır. Mesela geldi mi görüşürüz şeklinde bir cümle veriyorum. Bu cümle içerisinde geldi mi görüşürüz dediğimde geldiği zaman görüşürüz bu anlama gelmiyor mu? O zaman biz zaman anlamı kattığımız sürece de yine ayrı yazmamız gerekiyor. Ve bir başka mi'den bahsedeceğim. Yalnız bu mi biraz değişik. Biz olumsuzluk eki olarak kullandığımız ekimiz neyi görmüştük? Mame'yi görmüştük. Peki bu olumsuzluk ekimiz bizim ünlü daralması denilen bir ses olayına maruz kalırsa neye dönüşüyor? Mu, mü ya da mı, mi'ye dönüşüyor. Peki bu mı, mi de ne olarak adlandırılıyor? Sanki soru ekiymiş gibi size kullanım gerçekleştirerek ne yapılıyor? Yazım yanlışı varlığı ve yokluğu sorgulatılıyor. Şimdi bakalım. Ben desem ki arkadaşlar biliyor kelimesini olumsuzlaştıracağım, bilmiyor yapacağım. Ama bunu soru haline getireceğim. Diyeceğim ki mesela bilmiyor mu şeklinde vereceğim. Ve burada yazım yanlışı var mı diye sorulduğunda tabii ki burada ayrı yazılması gereken bir mi vardı. Ama benim yazdığım mi'den değil ayrılması gereken yer. Yani olumsuzluk ekleri birleşik yazılırken soru eki olanın ayrı yazılması gerekiyordu. O zaman olumsuzluk eki mamenin ünlü daralmasına uğradığı yerde biz bunu bir soru ekiymiş gibi karşımıza getirdikleri takdirde soru eki ile ikisi arasındaki farka dikkat ediyoruz. Yani evet soruyu kullandım ama soruyu sorduğum yer gördüğünüz gibi başka, söylediğim şey başka. Peki ben size şöyle bir cümle yazsam. Neremi beğenmedim, beğenmedin desem. Burada kullandığım yalnız şöyle bir soru. Neremi beğenmedin? Ben burada herhangi bir yazım yanlışı yaptım mı diye yaklaştığımda. Ben burada bir soru sordum, bu doğru. Ama soruyu soran yer neresi? Burada. Ben soru eki gibi mi'yi ayrı yazarsam bu yazım yanlış oluşturacaktır. Çünkü bu cümlenin açılımında ne var? Benim nerem derken iyelik eki kullanıyorum ve i de hal eki görevini üstleniyor. Dolayısıyla mi soru eki olmadığına göre, iyelik anlamı katan iyelik eki göreviyle kullanıldığına göre birleşik yazılması gerekiyordu. Ben bu şekilde ayrı yazarak ne sayacağım bunu? Yazım yanlışı yapmış sayacağım.
O zaman bir yerde mi'yi dikkatle değerlendirin. Zaten bu çok nadir örneklerde olacağı için sizin için problem yaratmaz. Olumsuzluk eki mema'nın ünlü daralmasına uğradığı yerde onları ayrı yazmayacağım. Ama geriye kalan mi'lerin hepsinin ayrı yazılması gerektiği kuralını da unutmuyoruz. Böylece 6. maddemizi yani yazım yanlışları konusu içerisinde değerlendireceğimiz 6. özelliği de gözden geçirdik. Daha özelliğimiz var. Dolayısıyla diğer özellikleri gelecek dersimizde anlatacağım.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.